Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Invest İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bahattin Uçar. Bahattin Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Sadi Bey.
Evet, şimdi piyasalar düzeldi büyük ölçüde değil mi? Çok şükür.
Çok şükür.
Sayın Cumhurbaşkanı da az önceki konuşmasında özellikle Merkez Bankası ilişkisiyle ilgili güzel şeyler anlattı. Muhtemelen artık e, kurlarda hoplama zıplama olmayacak diye umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Gayet de güzel seviyeye geldi. Bunu paylaşalım. Ve sektöre geçelim. Şimdi inşaat ve gayrimenkul sektörü Covid'e rağmen bu yıl salgına rağmen e, atak yapmış görünüyor.
Doğru.
Ocak-Eylül döneminde bir milyon yüz altmış bir binin üzerinde konut satıldı. İşler nasıl gidiyor? E, bu satışlar biraz e, yeni işler, yeni projeler inşaat tarafını canlandırdı mı?
Evet, işin doğrusu Sadi Bey, sizin de bahsettiğiniz gibi bu sene aslında Covid'e rağmen Nisan, Mayıs, Haziran aylarında hepimizin evlere kapandığı dönem olmasına rağmen aslında çok iyi geçti. Çünkü son dönemde özellikle kamu bankalarının da öncülüğünde başlatılan düşük, kesinlikle öyle.
Evet. Onun çok büyük etkisi oldu değil mi?
Ee, düşük faiz politikasıyla birlikte, uygulamalarıyla birlikte aslında biz Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarını çok iyi geçirdik. Şu anda da ilk on aya baktığımız zaman yaklaşık bir milyon yüz altmış binlik bir konut satışı var Türkiye genelinde. Bu da önümüzdeki iki ayı da dahil ettiğimizde muhtemelen iki bin on dokuzu daha fazla aşmış olacağız.
Rekor gelecek inşallah.
Büyük bir ihtimalle bir rekor gelecek. Yani bir milyon dört yüz bin gibi bir sayıyla kapatacağımızı öngörüyoruz. Tabii sizin de az evvel bahsettiğiniz gibi aslında faiz oranları konuta direkt olarak etki ediyor.
Doğru.
Faiz oranları ne kadar düşük olursa konut satışlarını vadeli mortgage'la, konut kredisiyle satmanız daha da kolaylaşıyor. Takdir edersiniz ki herkesin bütçesi nakit alıma uygun değil.
Tabii ki.
Yani gayrimenkul.
Zaten konut finansmanı bütün dünyada uzun vadeli sağlanabilir değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Ağırlıklı olarak.
Yani aslında Avrupa'ya, Amerika'ya baktığımız zaman yirmi yılları çok rahat konuşabiliyorlar. Ama ülkemizde biz on yıllarda doğru faiz oranlarını yakaladığımız dönemde aslında çok iyi ciddi satışlar yakalıyoruz. Hı hı. Nitekim Eylül'le, pardon Temmuz ve Ekim arasındaki döneme baktığımızda da aslında bu düşük faizle birlikte bu rekorların geldiğini gördük.
Evet.
Tabii ertelenmiş
Ama mesela Ekim ayında e, Eylül rakamları belli ama e, Eylül'de sanki biraz e, o faiz kampanya bitmişti değil mi? Ekim, Ekim'i de düşünürsek Ekim'de de e, bakacağız.
Ekim, evet.
yüz, yüz, yüz binin üzerinde satış olabilir. Kasım, Aralık derken dediğiniz rekor gelecek.
Doğru, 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 doğru.
Peki orada detaya baktığımızda şöyle bir konu var. Bunu e, dikkate almak lazım.
Toplam satışlar içinde e, yeni konut satışı neredeyse üçte bire mi düşmüş vaziyette?
Doğru, doğru.
Eskiden bu biraz yarı yarıya giderdi, değil mi? Bunun e, işte inşaat tarafındaki canlanma, asıl ekonomiye faydalı olan kısım o. Orada bir canlanma oluyor mu, bekliyor musunuz?
Aslında o yüzde otuzlara düşmesinin ana nedeni aslında iki bin on sekizde maalesef ülkemizin yaşamış olduğu ekonomik e, o dönemdeki faiz oranlarının yüksek olması, kısmi bir doğru, doğru.
Bir finansal saldırı olmuştu değil mi? Hem kurlar hem faizler.
Evet. Faizle kur tabii yükselince o dönemde ister istemez gayrimenkul geliştiricileri biraz bekleme durumuna geçti. Devamında da tabii iki bin on dokuz
Yani yeni projeler başlanmadı fazla.
doğru, doğru.
Eskisi kadar başlanmadı.
Bir dönem tabii ertelendi, ertelenmek zorunda kaldı. Çünkü siz e, birinci el gayrimenkulü geliştirdiğiniz zaman bunun bir karşılığının olması lazım. Evet. Aslında talep vardı ama talep maalesef üretilen konut adedini karşılayacak durumda değildi.
Çünkü talep de ertelenmiş oldu. Vatandaş da hani dedi ki bakayım ben duruma sonra.
Tabii, tabii, tabii. Doğru. Sonra iki bin on dokuza geldiğimizde aslında piyasalar biraz normalleşmeye başlayınca gayrimenkul geliştiricileri de projeleri geliştirmeye başladılar. Bildiğiniz gibi bir projeyi geliştirmek bugünden yarına mümkün değil. En iyi ihtimalle bir projeyi geliştirmeniz sizin altı ayla bir yılınızı alabiliyor.
Doğru. Baştan e, ruhsatın alınmasına kadar değil mi? Ne kadar uzun bir süre.
Tabii tabii. Yani sadece projelerin geliştirilmesi düşünün, nitelikli bir projede altı ay. Ruhsatı aldığınız dokuz ayı bulursunuz. Satışa çıkıyorum dediğinizde en iyi ihtimalle aslında bir yıllık bir zamanı geçirmiş oluyorsunuz. Ama şu anda sektörde bizim meslektaşlara da baktığımızda biz de dahil olmak üzere iki bin yirminin artık son çeyreğinde ciddi anlamda bir projeleri toparladık. Hemen hemen birçok arkadaşımızdan da biliyoruz. Bizim de önümüzdeki dönemde iki projemiz var. Bunların da ruhsat aşamalarını.
Yani yıl bitmeden projeler mi başlayacak?
Tabii, tabii. Yani şu anda birçoğumuz aslında biz bile bu pandemi olmamış olsaydı Haziran'da bir projemize çıkacaktık. Yine bizim Vadi İstanbul'la Vadi Koru projemizin hemen bitişiğinde Invest Vadi diye bir projemiz vardı. Pandemiden dolayı mecburen hani evlere kapandığımız bir dönemde doğal olarak
Doğru. Zaten inşaat da yapılamaz oldu değil mi? Bir hani pandemi nedeniyle.
tabii, tabii. Ya zaten insanları çalıştırmak da kolay değildi. Kendimizin dışarıya çıkmadığı bir ortamda korumaya geçtiğimiz bir dönemde biraz beklemek gerekiyordu. Ama şu anda ciddi bir hızlanma var, biz de dahil olmak üzere.
İki proje mi başlayacaksınız orada?
Evet, iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde Invest Vadi projemizi geliştireceğiz. Bu proje de yine kentsel dönüşüm bir projesi. Bugünlerde de malum biliyorsunuz deprem.
Evet, o konuyu açacağız. <laughs> Evet.
Evet, yani kentsel dönüşüm projemiz var. Aslında çok güzel bir proje geliştirdik. Yaklaşık dört yüz seksen daireden oluşan bir proje. Ee, bu projeyi ilk iki bin yirmi ilk çeyreğinde çıkacağız. iki bin yirmi birin de yine son çeyreğinde bir proje daha çıkacağız. Bu biraz daha bir büyük bir proje olacak. Yaklaşık bin konutluk bir proje olacak.
O da dönüşümle ilgili mi?
Evet, orada da yine kentsel dönüşüm var.
Güzel. Aslında kentsel dönüşüme girmiş oldunuz. <clears throat> Yeni projelerin kentsel dönüşüm odaklı olması ya da kentsel dönüşüm içinde olması çok önemli. Neden? Yakın zamanda İzmir'de Maalesef e, yine kayıplarımızla sonuçlanan bir deprem yaşadık. Kentsel dönüşüm e, çok güzel planlandı. Altyapısı oluşturuldu. Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün gene konuştu bu konuda e, ve bunu hızlandıracaklarını söyledi. Yılda bir buçuk milyon kadar konut e, hedefi var. E, kentsel dönüşümü vatandaş tarafı mı sorun? Neresi sorun? Ne önerirsiniz? Hızlanması için hani sahadan ne değişmeli?
E, işin doğrusu vatandaşın hızlanması gerekiyor. Yani hükümetimizin veya devletimizin almış olduğu kararlarda aslında biliyorsunuz riskli yapı tespitiyle birlikte üçte iki çoğunlukla siz zaten binaları yıkıp kentsel dönüşümü gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii e, bu, bu yasa üçte iki yasayla birlikte aslında kamu yapabileceğini yapıyor. Öncülük de yapıyor. Ama bizim halk olarak, vatandaş olarak ya da gayrimenkul sahipleri olarak ortak bir paydada buluşmamız gerekiyor. Evet. Biraz bilgi kirliliği maalesef var. Ee, bazı e, şöyle bir bilgi kirliliği var. Yandaki parselimde şunlar olabiliyorsa bizde neden olmuyor? Bir başkası şunu söylemişti, bizde neden olmuyor? Aslında bunu gidip belediyelerden, gerçekten inandığı e, müteahhitlerden, yüklenicilerden doğru bilgileri alıp ortak bir paydada buluşup, ortak paydada buluştuğunuz zaman zaten çözüm geliyor. Evet. Zaten üçte iki yasa var. Bu üçte iki yasayla birlikte çoğunluğu elde ettiğinizde binayı yıkabiliyorsunuz. Ama tabii ilerideki süreçlerde mahkemelik durumların olmaması için aslında hepimiz bir yerde e, ortak menfaatlerimizi düşünüp birleşebilirsek kentsel dönüşüm hızlanabilir. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında iki bin on ikide Cumhurbaşkanımızın her ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun bu kentsel dönüşümü, evet, evet.
Siyasi bedel bile ödeyeceksem bunu başaracağız demişti.
Yani zaten devletimizden bekleyebileceğimiz ancak bu kadar. Evet. Ki nitekim Çevre Şehircilik Bakanlığı, bakanlığımız, belediyeler, ilgili kamu idarelerinin tamamı buna destek veriyor. Dolayısıyla aslında biz vatandaş olarak bu kentsel dönüşümü kabullenmeliyiz. Şimdi Türkiye'deki nüfusa baktığınız zaman aslında biz bir deprem bölgesinde yaşıyoruz. Nüfusun yüzde yetmiş dördü de aslında deprem riski yüksek olan, tabii.
Ne kadar büyük bir risk var değil mi? Hem hayat açısından, hem ekonomi açısından, hem ülke açısından.
Tabii yani bizim sadece yüz yıla baktığınız zaman aslında seksen büyük deprem yaşamışız. Yaklaşık yüz bin vatandaşımızı aslında kaybetmişiz. Ama bir de bunu düşünün, büyük şehirlerimizde merkez olabilecek bir depremde Allah korusun çok daha büyük sayılarda bir kaybımız olabilir. Dolayısıyla Türkiye'nin bir deprem bölgesi olduğunu gerçekten kabullenmemiz lazım.
Peki yine size şöyle bir soru soralım. Dönüşüm projeleri olduğu için. Mesela dönüşümde büyük alanlar varsa, yani sizinle anlaşacak karşınızdaki kitle, oradaki hak sahibi sayısı azsa daha kolay oluyor.
Tabii, tabii.
Ama çoksa, büyük mahallelerse, işte ne bileyim bir, bir yer düşünün on dönüm ya da elli dönüm. Orada hak sahiplerinin sayısı çok olunca tabii ki söylediğiniz tartışmalar başlıyor. Ee, ne yapmak lazım?
Doğru, yani sizi destek.
Yani dört sene, beş sene, altı sene imzası, imzaların tamamlanmadığı mahalleler var.
Yani size bir örnek vermem gerekirse aslında Türkiye'deki özel sektörün geliştirmiş olduğu en büyük kentsel dönüşümü, özel sektörün yaptığı en büyük kentsel dönüşümü biz Vadi İstanbul'da ortağımızla birlikte geliştirdik.
Evet.
Burada tabii avantajlarımız neydi? Çok fazla malik yoktu.
Evet.
Ana bir hissedar vardı. Devamında da yedi sekiz daha küçük bir hissedarlarla birlikte yapabildik.
Biraz orası tabii fabrika alanlarıydı, değil mi?
Doğru, doğru.
Farklı sayıda işte birkaç dönüm ya da yüz dönüm, elli dönüm neyse on dönüm fabrikaların dönüşüme girmesiydi.
Evet, evet. Ama bildiğiniz gibi aslında gri alandı, nitelikli hiçbir yapı yoktu.
Yok.
Sürekli hani sıkıntı olan yerlerdi. Şu anda yeni geliştirdiğimiz proje de aslında yine kentsel dönüşüm. Burada yaklaşık beş parseli birleştiriyoruz. Toplam malik sayısı on olduğu halde bizzat ben ve ekibim ilgilendiğimiz halde bir buçuk yılımızı aldı.
Yani on kişiyi ikna etmek bir buçuk yıl aldıysa beş yüz kişinin olduğu yeri düşünelim, değil mi?
Bir buçuk yılı.
O zaman beş yıl, altı yıl oluyor.
Ee, gerçekten zor. Yani bir devamında da bu beş parselin de bir parselini de işin sonunda sürpriz bir şekilde almak zorunda kaldık. Hmm. Çünkü bir yola çıkıyorsunuz, artık isminiz orayla anıldığı anda artık e, ticari olarak çok düşünmek e, doğru olmuyor. O dönemde arsayı da almak zorunda kaldık. Düşünün bir buçuk yılda ancak geliştirebildik. Evet. Bu aslında bir apartmandaki on kişiyi düşünün. Buradaki yirmi bin metrekarede yaptığımız yerde de aslında hissedar sayısı da ondan az.
Peki az önce deprem riskinden bahsettiniz ama e, hocalar konuşuyor, işte bir takım bilgiler veriliyor. İstanbul'da riskli bina yapısı, riskli bina stoku çok fazla diyorlar.
Doğru.
Şöyle düşündüğünüzde e, bir müteahhit olarak projeler yaptınız. E, siz ne düşünüyorsunuz o konuda? Çok fazla mıdır?
Ee, Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın verilerine bakarsak İstanbul'da dört yüz elli bin konutun çok aslında ivedi bir şekilde yıkılıp dönüştürülmesi gerekiyor.
dört yüz elli bin konut.
dört yüz elli bin konut.
Yani onu ortalama e, bir bina dört daire olduğunu düşünsek yüz bin civarı mı oluyor ya da
Yani üç, yani bunu kişi sayısına bakarsak aslında hani diyelim ki ortalamada üç kişi veya dört kişinin yaşadığını düşünelim.
ha onunla çarparsak da nüfus çıkıyor ortaya tabii.
Evet. bir nokta altı milyon kişi aslında şu anda
Riskli bir binada yaşıyor, riskli bir evde yaşıyorlar.
e, ya riskli demek belki bazen hani şey de olabiliyor, biraz eksik kalabiliyor. Çok riskli aslında. Hı hı. Ya biz yaptığımız binaların bir önceki yıktığımız binalara baktığımızda çok samimi söylüyorum bazen demir donatıyı bile bulamıyoruz. Yani o kadar kötü yapılar var ki özellikle doksan dokuz depreminden önce yapılan yapılara baktığımızda tabii yönetmelik de onu karşılamıyordu. E, yıktığımız binalar da bugünkü standartlarda zaten beton yok, nevrürlü demir yok, düz demirler, bulduğumuz demirler de düşünün yani kilogram, yani metrekare başına yaklaşık yirmi kilolu, kiloları bile bulmuyor. Evet. Düşünün şu anda geliştirdiğimiz projelerde bir metrekareye yüz on ile yüz kırk kilo arasında biz demir kullanıyoruz.
Olması gereken değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Geldiğimiz nokta. Peki demir dediniz. Son sorumuzda genelde ben e, sizin gibi değerli müteahhit konuklarımız olunca soruyorum. İnşaat ve sanayi. Bu ülkede sürekli inşaatla sanayiyi bir düşman gibi ya da inşaat var sanayi kötüye gidiyor, niye öyle oluyor falan.
Bunda ne düşünüyorsunuz? İnşaatla sanayi ya da inşaat sanayiden çok mu uzak?
Ee, aslında e, bu sorunun belki ana muhataplarından biri vatandaş olarak benim. Çünkü bizde hem iplik tarafımız var, sanayi.
Ha, ayrıca sanayicisiniz. O güzel.
Tabii tabii tabii. Ya ben, ya işin doğrusu şöyle düşünün, ben mimarım, sanayicilikten gelmeyim, inşaata girdik.
O zaman iki tarafı da iyi biliyorsunuz.
Şimdi şu anda bizde iplik üretimi var. Sanayi ile inşaat birbirine hiçbir zaman rakip olmadı. Aksine inşaat sanayiyi besledi.
Doğru.
Şimdi düşünün, aldığımız ürünleri iki yüz elli yan sanayiden alıyoruz.
Yani demirden çimento en akla gelenlerdi. Demir ve çimento.
Yani işte halısından tutun ampulüne kadar aklınıza gelebilecek her şey.
Ama sonra hepsi geliyor.
Aslında sanayi ile inşaat birbirini destekliyor. Ee, ya benim de zaten inşaat ve sanayiyi birlikte götürmemin ana nedenlerinden biri de bu. Bir, sektörler belli dönemlerde, ticari kurallar böyledir, belli dönemlerde durağanlaşır.
Doğru. Aslında rakip oldukları için değil. Belki konjonktürel olarak değil mi?
Tabii tabii yani
Bir sektör öne çıkıyor. Sizin yaptığınız e, yumurtaları aynı sepete koymamak.
evet.
Ama bir inşaatçı olarak düşündüğümüzde bu tarafa da baktığımızda makroekonomiye istihdam, büyüme, sanayide çarkların hızlanması.
Kesinlikle. Evet. Yani bunu da en en önemli aslında bu sanayinin müşterisi inşaat sektörü. Düşünün, kullandığımız malzemelerin yüzde yüzünü aslında bir fabrikalar üretiyor.
Doğru.
Dolayısıyla sanayiye ana destek veren iş aslında inşaat sektörü.
Peki istihdam tarafında kısaca ne var? İstihdam tarafında mesela dediniz ya iki proje başlayacağız. Biri diyelim beş yüz dairelik, birisi bin yüz dairelik.
Evet.
bin beş yüz. Ee, kaç yıl sürer ve kaç kişi çalışacak orada?
Şöyle düşünün, aslında krizden önceki bizim o dört projeyi bir anda yürüttüğümüz dönemde sahada aktif olarak bize bağlı çalışan dört bin üç yüz kişi vardı. Hmm. Bu dört bin üç yüz kişinin şu anda tabii projeleri yaptık, bitirdik, teslimler yapıldı.
Onlar bir süre ya bir yerde iş buldular ya da işsiz kaldılar.
Evet, ama devamında yine istihdam sağlıyoruz. Çünkü sonuçta siteyi yönetiyorsunuz, A V M'yi işletiyorsunuz, oteli işletiyorsunuz.
Ha tabii doğru, mümkün olduğunca.
Bu sefer nitelik değişiyor. Bu sefer mavi yakalılar ve beyaz yakalılar devreye giriyor. Bu başlayacağımız iki projede de birebir de sahada aslında başlayacak olan sekiz yüz kişi var. Ama bu sekiz yüz kişi evet sahada olacak olan, ama takdir edersiniz ki tabii sahada çalışacak olan insanlara da fabrikalardan, atölyelerden, işletmelerden yoğun bir şekilde malzeme alacaksınız.
İkisinin toplam sekiz yüz kişi çalışacak.
Orada da bir istihdam sağlıyorsunuz.
Doğru, doğru.
Sadece aslında sahada değilsiniz, sahayı beslemek için de tabii tabii.
Sahada değil, satın alma tarafı kuruluyor değil mi? Sadece o projeyle ilgili.
Yani düşünün şimdi diyelim ki demir alacaksınız, fabrikadaki insanları çalıştırıyorsunuz. Cam alacaksınız, fabrika çalışıyor. Yani bizdeki aslında sekiz yüz kişi sahada dediğimizde çarpan olarak hesapladığımızda on iki ile çarpmak lazım. Bu iki proje aslında ülke ekonomisinde yaklaşık on bin kişiye yaklaşık iki buçuk yıllık bir istihdam sağlamış olacak.
Yani inşaat süresi kadar çalışacak bu insanlar.
Tabii, tabii inş
Sonrasında da bazıları gene sürekli iş sahibi olacak.
Tabii. Ya inşaatın aslında iyi tarafları da e, günübirlik kısa işler değil. Bugün düşünün, bir buçuk yılda başladık, hazırlık sürecinde bir insanları çalıştırdık. Sonra inşaat başlıyor iki buçuk yıl sonra. Devamında da hayat başladığında da yine başka arkadaşlar devreye giriyor.
İnşaatın bence en önemli tarafı da bu. Uzun süreli iş bulabileceğimiz, iş yaratacağımız bir sektör.
Evet. Hiç küçümsememek lazım.
Dolayısıyla inş kesinlikle öyle.
İnşaat çok büyük istihdam kaynağı. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'den bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.